Nasıl destroy edeceğimizi, sahnedeki pozisyonu nasıl belirleyeceğimizi göreceğiz şimdi. Problem var mı buraya kadar? Herhalde yok gibi. O zaman editöre dönelim. Burada yeni bir oyun nesnesi oluşturacağım. Create Empty dedim. Game Manager adında bir oyun nesnesi oluşturdum. Assets içerisinde de Scripts'e geldim. Burada da bir Game Manager isimli bir script dosyası oluşturdum. Bunu Game Manager oyun nesnesinin içerisine sürükleyeceğim. Şöyle bıraktım. Bu oyun nesnesini de sahnede resetleyerek tam ortada duracak şekilde yerleştirdim. Şimdi Game Manager'ı kod editörümüzde açalım. Burada neler yapacağız? Burada bizim bir kere bir ekranın sol alt köşesini bulmak istiyoruz. Bunun için önce bir değişken tanımlayalım. Bu değişkene her yerden de erişmek istiyoruz. O yüzden public static olarak tanımlayacağız. Adı da bottom left olsun. Tanımladık. Şimdi start'tan önce çalışmasını istiyorum. O yüzden bir awake fonksiyonu oluşturalım. Ben bunu yaparken awake dediğim zaman A W dedikten sonra shift'e basarak hızlıca bunun oluşmasını sağlıyorum. Eğer bu Visual Studio Code editörüyle haşır neşir değilseniz, örneğin if dedikten sonra ben tab'a iki kere bastığımda bunu hızlıca bu if bloğunu bana oluşturuyor. Yani sizi de hızlandırabilir. Başka bir editör kullanıyorsanız mutlaka onlarda da benzer şeyler var. Şimdi bottom left'in değerini verelim. Neye ihtiyacımız var? Kamera, kamera main, bunun screen to world point, o da new vector two. Kameranın sıfır sıfır noktasını istiyoruz. Yani sol alt köşesi bu. sıfır sıfır. Ve bu değişken artık bizim bottom left'imize tanımlandı. Buradan sonra left movement'a döneceğiz. Bu bottom left'i buradan almak için geldik. Şurada yarım bıraktığımız bir kontrol bölümümüz vardı. Transform nokta position x şöyle küçükse Game Manager, az önce oluşturduğumuz Game Manager bottom left nokta x eksi obstacle width değerini verdik. Nasıl ulaştık Game Manager bottom left'te? Burada bir problem var mı arkadaşlar? Herhalde yok.
Yok hocam.
Süper. Herhangi bir hatamız var mı? Bir kontrol edelim. Oyunu çalıştıralım. Şu an her şey yolunda mı? Birlikte gözlemleyelim. Editörde de rahat görebileceğimiz halde olsun. Evet. Gördüğünüz gibi üretiliyor ve yok ediliyor.
Bu durumda sol tarafta Inspector'da maksimum üç taneye kadar obstacle'ımız oluyor. Ondan sonra buradan kalkıyor. Şimdi bu çok verimli bir yöntem değil ama daha yeni başladığımız için bunu yapıyoruz. Normalde bu şekilde yapmayı tercih etmiyoruz ama bunu da öğrenmemiz lazım diye. Önce instantiate ettik, daha sonra destroy ediyoruz. Bu neden verimli bir yöntem değil? Çünkü bunu hep oyun içerisinde yapmak durumunda. Yani oyun içerisinde bir obje üretiyor, sonra da bunu yok ediyor. Devamlı bunu yapıyor. Bunun yerine oyun yüklenirken bu durumu çözmek daha performanslı, daha verimli olacak ama bu da bir yol. Beraber bunu inceliyoruz. Sadece bir yandan onu da söyleyeyim, aklınızda olsun. Artık bir sonraki adıma doğru geçebiliriz. Şimdi biz bu engellerin arasından geçerken araya bir şey koymuştuk. Prefab'e dönelim. Bakın prefab'in içinde şurada bir bölüm var. Hatta onu biz is trigger dedik. Buna değdiğimiz zaman biz skorumuzu arttırmak istiyoruz. Çünkü engelleri çarpmadan başarılı bir geçiş elde edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız birlikte? Tekrar koda dönelim. Fish script'imize geçelim. Bu arada fish'e geçmeden önce tam şuradayken sizle bir şey paylaşacağım. Şimdi update içerisinde biz ne kontrol ediyoruz? Fish swim ve fish rotation. Fish swim'i niye update'te tutsak iyi olur? Çünkü her kullanıcı girişini ne kadar hızlı kontrol edersek o kadar iyi. Ama fish rotation'ı update'te değil de fixed update'te kontrol edersek nasıl bir değişiklik oluyor? İsterseniz beraber ona bakalım. Şimdi şuradaki yukarı aşağı şu başını eğdiği hareket vardı ya. Update yerine bakın şu an çok seri bir şekilde yapıyor bunu. Ama fixed update'de yaparsak daha gerçekçi bir hareket olacak. Beraber ona bakalım. Burada update'in altına fixed update oluşturalım ve şuradaki fish rotation'ı alıp orada çağıralım. Tekrar oyuna dönüyorum. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın daha yumuşak bir hareketimiz var. Fixed update ve update birbirinden farklı. Buradaki bu hareketin yavaşlığının sebebi bu, biz açıyı arttırıyorduk ya, yukarı doğru dört, aşağıya doğru iki şeklinde. Bunu daha yumuşak bir şekilde yapıyor ve bütün makinelerde, bütün cihazlarda aynı şekilde aynı hızda olacak. O yüzden bunun gibi açısal hareketler, fizik gibi fiziğin kontrol edildiği şeyleri fixed update'te yapmak lazım. Cihazdan bağımsız, işlem gücünden bağımsız aynı sonuçları alabileceğimiz noktada. Görünce aklıma geldi, beraber paylaşalım dedim. Şimdi bizim burada özel bir fonksiyon eklememiz lazım. Artık çarpışma kontrol edeceğiz. Nedir bu çarpışma? Özel bir fonksiyonumuz var. On trigger. Bakın on trigger dedim. Neler çıktı karşımıza? On trigger enter two D. Biz iki D çalışıyoruz. Exit stay.
Bu trigger enter, enter başladığı zaman, girdiği anda, bu içindeyken stay devam ederken, yani trigger'ın olduğu süre boyunca, end ise trigger'dan çıktıktan sonra. Bize ne lazım? Biz girdiğimiz noktayı kontrol etmek istiyoruz. Ona tıkladığımda private void on trigger enter two D, bu fonksiyon iki, iki tane değer alıyor ve biz bununla beraber devam edeceğiz. Collision yani çarpışma üstünden neyle çarpıştığımızı kontrol edeceğiz. İçerisinde bir if bloğu oluşturduk. Collision çarpıştığımız oyun nesnesinin tagı eğer obstacle'sa, burada mantıklı bir şey yazmamışız ama aslında obstacle'ın içerisindeki score. Neyse, yani engelimiz burada iki tane yukarıdaki değil de başındaki, beraber bakacağız. Bir debug log mesajı alalım. Bize score diye bir mesaj göndersin. Tekrar editöre dönüyorum. Tamam. Şimdi biz buna obstacle dedik ya. Obstacle tagının olduğu yerde bu olduğu için engeldeki bu taga sahip olan yerden geçtiğimizde skor alacağız. Gerçekten çalışacak mı beraber bakalım. Sol alt tarafta konsol penceresinde skorumuzu görmemiz lazım. Play dedim. Engellerimiz oluştu ve ilkinden geçtim. Bakın bir oldu. Şurada iki oldu. Oyunu durdurayım. Eğer burada collapse değilse aşağıya doğru devam eder. Collapse'sa kaç tane aynı bildirim, aynı mesajdan varsa onları üst üste biriktirir. Yukarı doğru gittim. üç oldu. Şu an skorları toplayabiliyoruz aslında. Bunu debug log mesajı olarak da alsak skorlarımızı toplayabiliyoruz. Birlikte toplayabildik mi skorları? Artık bunu bir de konsolda değil de sahnede görmek istiyoruz. Ekranda görmek istiyoruz. Buraya kadar birlikte gelebildik mi arkadaşlar?
Evet Hocam, bir left movement scriptini bir daha açabilir misiniz?
Dönüyorum. Left movement script'i tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Her şey yolunda. Süper. Şimdi bizim bu skorumuzu nerede görüntüleyebiliriz? Bizim bir U I elementimiz olmalı. E o zaman öncelikle biz sahnede bir tane canvas oluşturalım. Nasıl yapıyoruz onu? Hierarchy'ye geliyoruz. Sağ tıkladıktan sonra şurada U I'nin altında bizim canvas'ımız mevcut. Canvas'ı ekledik. Canvas'la ilgili küçük şeyler, düzenlemeler yapacağız birlikte. Canvas seçiliyken sağ tarafa bakalım. Burada Screen Space to Overlay diyor. Bakalım oradaki seçeneklere. Screen Space to Camera dediğimiz zaman bizden bu Canvas'la ilgili sahnedeki kamera nesnesini bekliyor. Alıp main kamerayı buradaki render kameraya sürüklüyoruz. Böylece bizim kameramızın ekran çözünürlüğümüz kadar olacak ve bu devamlı aynı şekilde takip edecek. Kameranın ebatları değiştikçe bizim kanvasımızın da ebatları değişecek. Sonrasında sol
Hocam pardon, Canvas kısmını bir daha gösterebilir misiniz acaba?
kanvası eklediğimiz bölümü mü?
Evet hocam.
Tamam. Hierarchy'deyken istersen kanvası kaldırayım. Sildim. Şurada sağ tıkladım. U I'nin altında, U I'nin altında Canvas.
Onu seçtiğimiz zaman sahneye canvas'ımız eklendi. Canvas seçiliyken ekleyebildik, değil mi?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Sağ tarafta Inspector bölümünde Screen Space to Overlay seçili. Onu Screen Space to Camera yaptıktan sonra bakın burada Render Kamera bizden bekliyor. O yüzden bizim de bir tane kameramız var. Main kamerayı alıp buraya sürüklüyoruz. Bu da tamam herhalde. Ben arada kaydediyorum. Şimdi Sorting Layer. Bir önceki derste de layer'lar oluşturmuştuk. Bunun için de bir layer daha oluşturalım. Çünkü en önde olacak bu. Ona da Add Layer dedim. Şuradan artıya geldim. Onun da adını daha anlamlı bir şekilde Canvas olarak verelim. Tekrar Canvas'a geldim. Şuradaki Sorting Layer'dan Canvas'ı seçtim. Bu arada bir önceki derste neden Sorting Layer kullandık, Ordering Layer kullanmadık diye konuşmuştuk. Ben orada eksik de söylemiş olabilirim. Ordering Layer'ı şunun için kullanmak faydalı oluyor. Aynı layer'daki oyun nesnelerini sıralamak için. Örneğin bizim burada Canvas içerisinde üst üste koyacağımız ya da önünde arkasında olacak nesnelerimiz var. O zaman buradaki şöyle şurada eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizden artı otuz iki bin yedi yüz altmış sekize kadar, altmış yediye kadar pardon, aralıkta sıralayabiliyoruz. O da layer'lar içerisinde sıralamak için. Şimdi görmüşken onu da ekleyeyim istedim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ee, render modda neden overlay yerine kamerayı tercih ettiğimizi bir daha açıklayabilir misiniz?
Tamam. Overlay şöyle geleyim. Heh. Şimdi bakın burada overlay'de ve şuradaki kamerada. Şimdi overlay bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben istiyorum ki benim canvas'ım kameramın gördüğü kadrajıyla eşleşsin. Bunun için yapıyorum. Şimdi ben kamerayı kamerayı seçtikten sonra tekrar şöyle yaklaşayım ve buradaki çözünürlüklerimi değiştireyim beraber. Başka bir portrait moda geçtim. Bakın bunu yaptığım anda canvas'ım da onunla beraber kameramın benim çözünürlüğüm hangi formattaysa onunla beraber değişiyor. Şimdi biz ne kullanıyorduk? on altıya dokuz kullanıyorduk. Biraz daha devam edelim. on altıya dokuz ve canvas bizim buradaki kameramız. Sonrasında burada neler var? Burada bir scale değeri de var. İsterseniz onu da birlikte güncelleyelim. on altıya dokuz kullanıyorduk. Yani dokuz yüze bin altı yüz. Ekranı bu formatlara yaklaştırıp zorlamaya çalışıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar şurayı da sıfır nokta beş eşleşme oranını da yarı olarak verdim. Mümkün olduğu kadar yakın tutmaya çalışıyorum. Aslında çok fazla şey yapmayacağız Canvas'ta. Sadece buradaki ayarları beraber görün, değişiklikleri fark edin diye. Yani Canvas U I tarafı bambaşka bir şey. Eğitimde aslında Çok derinlemesine değinmiyoruz ama adım adım parça parça burada bu var, bunları kullanıyoruz diye göstermeye çalışıyorum. Yani evet, projeler yapıyoruz, size kapılar gösteriyoruz. Bu kapılardan böyle bir içeriye göz atıp ondan sonra çıkıyoruz. Siz o kapılardan girip biraz daha karıştırıp devam edebilirsiniz. Kendiniz de deneyin. Buradaki değerleri denedikçe, tecrübe ettikçe eliniz de alışıyor, öğrenmeniz de daha da kalıcı oluyor. Dünya kadar şey var biliyorum, değişken ama ben burada bunlar var, bunları kullanabiliyoruzu anlatmaya çalışıyorum bir yandan. Buraya kadar birlikte miyiz? Her şey yolunda mı?
Evet.
Ee, Canvas'ı abi sorting layer'dan ekledik değil mi?
Gayet iyi hocam.
Evet, aynen öyle. Daha önceki derste üç tane sorting layer eklemiştik ya. Bu da hepsinin önünde olacak diye bir tane daha sorting layer oluşturduk. Adına Canvas dedik. Onu da daha sonrasında sorting layer'dan Canvas'ı seçerek ekledik.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi bir tane text oluşturalım. Çünkü görmek istiyoruz ekranda biz skorumuzu. Canvas seçiliyken sağ tıkladım. Yine U I'ye geldim. Alt tarafta Legacy'den text. Buna tıkladığım zaman bir tane textimiz oluşacak. Bu text'e bir isim verelim. Neyimizi barındıracak? Skorumuzu barındıracak. Sağ tarafta bakın burada new text diyor. Ona sıfır dedim. Şimdi biraz büyütmek istiyorum. Ne kadar büyütebiliriz? Beraber bakalım. Buradaki font size'ı böyle yukarı aldığım zaman bir yerden sonra kayboluyor. Bunun sebebi, şöyle yakınlaşayım. Şöyle bir kutucuk var ve onun üstüne onun daha fazla olduğu zaman görüntülenemiyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu büyütebiliriz şuradaki ekranı. Ya da overflow diyebiliriz. Ve artık bunu ne kadar büyütürsem o kadar devam edecek. Buna yüz kırk dört gibi bir değer verdim. Burada kendi fontunuz varsa assets içerisine fontunuzu yükleyip buradan burayı üzerine taşıyıp ya da seçerek özel fontlar kullanabilirsiniz. Biz şu an normal içindeki fontu kullanmaya devam edeceğiz. Buradan bold italic yapabilirsiniz. İşte sola dayalı ya da ortaya alignment'ları buradan değiştirebiliyorsunuz. Best fit dediğiniz zaman şuradaki kutucuğu kendinize göre düzenledikten sonra o kutucuğun içerisine en uygun şekilde girecek şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın şuradaki şunu seçtiğim zaman etrafını gördünüz. Bu değerler buradan tutup sürüklenip değiştirilebiliyor. Ama biz bugün değiştirmeden devam edeceğiz. Dediğim gibi U I böyle herkesin çok sevmediği ama derinlemesine bakılması bazen de zorlayan bir kısım. Sonra bizim bu ekrandaki fontumuzun, tekstimizin rengini buradan değiştirebiliyoruz. İsterseniz beyaz yapalım. Beyaz yaptım. Şuradan da bold yapalım. Biraz pozisyonunu yukarı doğru alalım mı? Şöyle şu şekilde. Şöyle bir noktada ortaya aldım. Tam ortaladım. Şu iyi gibi. İsterseniz tekstinize bir component daha ekleyerek biraz daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Nedir o? Shadow. Evet.
Daha önce de eklemişim. Burada shadow yazarak hızlıca ulaşabilirsiniz. Shadow nasıl bir işe yarayacak? Şuradaki değerleri elinizle böyle değiştirip işte sekiz nokta on üç, Y değerini de eksi dört nokta yirmi beş gibi. Evet. Şu an arkasında hafif bir gölgemiz oldu. Artık bir score U I'miz mevcut. Bunun için bir kod oluşturup ona erişmeye çalışacağız bundan sonra. Scripts klasörüne geldik. Yeni bir script oluşturacağız. Sağ tıkladım, create dedim. C Sharp script'i seçtim. Onun da adına score dedim. Bu score script'ini şuradaki oyun nesnesine aktaralım. Alıp üzerine bıraktım. Daha sonra da score script'ini çift tıklayarak açalım. U I ile ilgili çalışma yapmadan önce üst tarafta burada using Unity Engine U I namespace'ini eklememiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Unuttuğumuz zaman da zaten bize öneriyor ama ben yine sizinle beraber paylaşmış oldum. Şimdi score nasıl bir değer bizim için? Öncelikle bir değişken tanımlayacağız. Integer bir değer. Score adında bir integer'ımız var. Bir tane de text score text isimli text değişkenimiz var. Şimdi başlangıçta buradaki oyun başladığında skorumuz her zaman sıfır olacak. Sonra şuradaki score text'imiz, ona da get component'tan erişelim. Hangi component'a erişeceğiz? Text component'ına erişeceğiz. Score text nokta text. Buna da şimdi score şöyle döneyim. Bizim zaten hata verecek bize. Şuradaki şu component'a eriştik ve onun text'ini güncelleyeceğiz. Buradaki sıfırı bizim skorumuzla güncelleyeceğiz. Fakat skorumuz neydi bizim? Integer bir değerdi. Bizim buradaki değerimiz string bir değer. O yüzden bu skoru toString ile string'e dönüştürüp ona aktardık. Şimdi buradaki skorlarla ilgili güncellememizi yeni bir fonksiyonda public void her skor olduğu zaman buradaki text'imizi güncelleyelim. Skorumuzu artı artı diyerek her seferinde bir arttıracağız. Bu integer değeri arttırdık. Sonrasında bunu text'te de güncellememiz lazım. O da score text nokta text. Buraya kadar tamam mıyız?
Evet.
Tamam. Şimdi buradan da bunu nerede kontrol ediyorduk? Çarpma, çarpışmamız neredeydi? Fish içerisindeydi. Fish script'in içerisine bir tane public score, score isimli değişken tanımlayalım. OnTriggerEnter'da biz score yaptığımızı debug etmiştik. Şimdi oraya gelelim. Biz burada ne yapacağız? Her geldiğimizde şuradaki score nokta dedikten sonra score fonksiyonunu çalıştıracağız. Şunu da yorum satırı haline getirdim. Tamam mıyız burada? Şimdi Unity editöre döndüğümüzde fish script'i bizden bir referans bekleyecek. Ona bakalım. Neredeydi? Fish birin içerisinde script'imize dönelim. Bizden score'u referans olarak bekliyor. Alıp ona taşıyalım. Kaydettim. Çalıştıralım.
Evet, artık skorlarımızı debug log ekranında değil, ekranda görebiliyoruz. Şu yerdeki gidiş de çok komik. Şöyle bir burnu yarım yerde sız bir gidiş halinde. Buraya kadar hep beraber gelebildik mi arkadaşlar?
Hocam, fish scriptini bir daha gösterebilir misiniz?
Tabii ki. Hangisini?
İşte yukarıya hocam sadece. Orayı kaçırmışım.
Tamam. Fish'te şunu yaptık. Benim işaretlediğim bölümde public score score diye bir değişken tanımladık. Daha sonra da editörden skoru üzerine taşıdık. Artık balığımız hareket ediyor. Rastlamsal engellerimiz geliyor. Skorumuzu da ekranda görüp sayabiliyoruz. Bundan sonra diğer adımlara geçeceğiz. Yavaş yavaş panelimizi ve oyundaki öldüğümüz zamanki bölümü ekleyeceğiz.